Kolonoskopi ile e, tabii ki öncelikle tanısal e, kolonoskopi dediğimiz, yani bağırsakta ne var ne yok, bunun bütün bunları e, göreceğimiz e, tanısal işlem yapılabildiği gibi e, bağırsak içerisinde örneğin e, var olan polipler, polipektomi dediğimiz işlemle kolonoskopi esnasında alınabilir. Kanayan noktalar e, yakılabilir. E, ayrıca e, kolon kanseri gibi durumlarda e, belirgin dereceye aşan darlıklarda darlığın rahatlatılması için stent dediğimiz e, o dar bölgeyi e, geçici de olsa, ameliyata kadar da olsa veya bazen ameliyat yapılmayacak olsa da e, uzun süre e, e, açmak için e, stent uygulamaları, stent takılması işlemi kolonoskopi ile yapılabilmektedir.